Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli zeytinyağlı lahana sarması hazırladım. Tarifime geçmeden önce arkadaşlar beni Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Fadime T R K Men. Orada da çok güzel tariflerim var. Şimdi hızlıca tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Bir adet orta boy sarmalık lahanayı dört parçaya kesiyorum. dört parçaya keseceğim arkadaşlar. Ee, en zor kısmı burası, kesmek kısmı. Bayağı zorlandım arkadaşlar burada. Bayağı güç istiyor. Zorladı beni bayağı. Eşit bir şekilde dört parçaya ayırdım. dört parçaya ayırdıktan sonra e, içinin sert ve sarılamayacağını düşündüğüm kısımlarını kestim. Bu sert kısımları salatalarınızda da kullanabilirsiniz. Tencereye, büyük bir tencerenin içerisine e, bolca su koydum ve içerisine de bir tatlı kaşığı e, tuz ilave ettim ve lahanaları kaynayan suyun içerisine bırakalım. bir iki dakika haşlayalım. Haşladığımız lahana yapraklarını so- soğuk suyun içerisine bırakalım. Yoksa sıcaklığı ile pişmeye devam edeceklerdir. Daha sonra da süzgeci alıp suyunu süzdürelim. Haşlama işi bittikten sonra da e, iç harcımızı hazırlamaya geçelim. iki su bardağı pirincimizi yirmi dakika kadar ıslatacağım. E, tavamıza yarım çay bardağı zeytinyağını alıp e, kızdıralım. Yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ilave edelim. Soğanlar hafif rengi değişene kadar kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine iki yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. bir iki dakikada onları kavuruyorum ve ocağın altını kapatıyorum.
Şimdi yeşilliklerimizi hazırlamaya geçiyorum. Yeşilliklerimiz neler? Bir tutam dereotu ve bir tutam taze nane, yarım demet maydanoz ve yarım demet de yeşil soğanı küçük küçük doğrayacağım. Lahana sarması arkadaşlar yeşil soğanı çok sever, çok da yakışır. Şimdi yeşilliklerimizi küçük küçük doğrayacağım. Doğramış olduğum yeşillikleri uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Kullandığım bütün yeşillikleri küçük küçük doğrayıp bir kabın içerisine aktarıyorum. Kullandığım tüm malzemeleri arkadaşlar videonun altındaki açıklamalar kısmına da ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm malzemeleri bu şekilde güzelce hazırlıyoruz. Güzelce yıkayıp suyunu süzdürmüş olduğum pirinçleri uygun bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine e, kavurmuş olduğum e, soğanları ve salçayı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. E, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı da karabiber ekledim. Şimdi doğramış olduğum yeşillikleri ekliyorum.
Tabii olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Yarım çay bardağı da zeytinyağımızı ekleyelim. Şimdi bütün malzemeler birbirine geçene kadar güzelce karıştıralım. İç harcımız, iç harcımız hazır. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz. E, lahana yapraklarının sert olan damarlı kısımlarını bıçakla kesip alalım. Daha sonra iç harcımızdan bir tatlı kaşığı alıp yaprağın iç kısmına koyup saralım. Yapraklarımız çok uzun olduğu için iki seferde saralım. Bu iç, e, uç kısmının, e, yumuşak kısmını içe doğru katlayabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum. Hem daha muntazam görünüyor. Evet, gösterdiğim gibi içe doğru bastırıp bu şekilde sarmamızı hazırlıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Şimdi uç kısmına koyuyoruz ve sıkı sıkı sarıyoruz. Yapraklarımız çok uzun olduğu için ortasından kesici, kesiyoruz. Ve uç kısmını içe doğru katlıyoruz. Bütün yaprakları bu şekilde yapıp hazır edelim. Şimdi tencereye yerleştirmeye geldi. Artan damarlı kısımlarını en alta, tencerenin en altına yerleştiriyorum. Yanma olasılığına karşı, e, garantiye alıyorum. Ne olur ne olmaz ben altına yerleştirdim. Şimdi yan yan sırayla hepsini dizeceğim.
Bu şekilde teker teker hepsini yerleştirdim. Gördüğünüz gibi e, kalan bu damarlı kısımları arkadaşlar isterseniz kapuska yemeği falan yapabilirsiniz. Ne dilerseniz onu yapabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Sarmam hazır arkadaşlar. Şimdi içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı üzerine ekliyorum. Ve üzerini geçecek kadar da su ekliyorum. Gördüğünüz gibi hafif üzerine geçti ve şimdi üzerine bir ağırlık kapatacağım. Tuzumuzu da unutmayalım. Birazcık da tuz atalım üzerinden, çok az bir şekilde. Şimdi ağırlığımızı da kapatalım. Şimdi kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde kırk kırk beş dakika pişirelim. Sarmamız pişti. Bir on dakika sonra servis yapabiliriz. Şimdi ben sizler için servise hazırlıyorum. Çok güzel, çok sağlıklı, kalem gibi zeytinyağlı lahana sarmalarımız hazır arkadaşlar. Tadım testini Berra ile Cevdet'e yaptırdım. Bayıldılar, çok sevdiler. Hala bir daha yapsana anne diyorlar. Onların da onayını aldıysam, e, bugünlük de tarifimin sonuna gelmişim demektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeye, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.